Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bunu sizin için sakladım. Şimdi atıyorum. İnşallah güzel bir şey atar dedi. Koltuğa. Şimdi satayım. Benim koltukta kaç tane kostüm var göstereyim mi? Colt nerede? Colt buralarda bir yerdedir. Burada Colt kası da. Colt kası da. Maymun Colt mu, Astro Colt mu, Karamele Colt mu? Arkadaşlar bu videomuzda herkes Colt'la. Arkadaşlar ben yirmi bin kupa oluyorum ha. Bak yirmi bin. Arkadaşlar benim grubuma gelmek isteyenler hastane T M yazsın. Suikastı ilk sırada var. T M diye birisi var. Ya onu anlamazsınız. Karan Pro X ay İmparator gözükür orada. Siz İmparatoru bulursunuz. Gol attı Edgar Baba Piro. Öldürdük. Ben öldürecek gibi duruyorum. Hay. What the hell? Ben doyum, ben doyum, ben doyum. Tamam, Colt babası geldi. İnternet çok kötü. Yoksa beni biliyor musun? <laughs> Atamadı. Nasıl? Edgar yok muydu? Ne gitmiş? Ben Colt kasmayacağım. Hiç oynayamıyorum. Colt oynamak çok zor. Hayır, hayırdır. Ver bakayım pasını. Ver bakayım. Yes! T R M gol attı. Ay T R M. Arkadaşlar ben size golü kulübü göstereyim. Siz anlayamayabilirsiniz. Gizemli. Tuya kostüm mü? Şansıma bak ya. Arkadaşlar takım böyle. Bak bu Ömer Baba Piro, bunun da hesabı var. yetmiş dört karakter. Hesabı böyle. Bak takımın adı Kulüp Hastane T M.
Hemen buradan açıyoruz. Ben melodi çıkarmak istiyorum ya. Melodi. Az kalmış. Ben Mortis ya da Ems. Mortis ya. Mortis'e yeni kostüm aldım zaten. Ben Dragon'un Dracon'un hiper şarjına ya buna verilmiş ya. Altın ay, hani yok şey nerede? Hayırdır? Evet. Mortis'te siz hepiniz kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekleyen. Ay ulti bastı. Kara herkesi öldürdü. Bak bunun bir bitkisi var. Ben bunu sonsuz zannediyorum. Ay. Uuu. Uuu, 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 güzel attı. Hoppa, ben ultimi bastım gitti. Oha. O herkes öldürdü Carl. Arkadaşlar Carl'ın ismi niye mister Beast'teki Carl? Hem Carl'a da benziyor gerçek. Kat. Kat. Benim canım dolması gerek. Tamam. Canım doldu. Hayır. Yeniyoruz. Çok değişik bir anlamda. Arkadaşlar güzel mi oynuyorum Mortis? Öl. Ya niye atmadı? Bu internet var ya.
Hayır. Gol atma. Atı bak iyi izleyin. Kazandık. Uyuu. Hı. Oha ha ha. Ben alıyorum. Ender. Atma. Var. Draco'nun hiper şarjını alsam. Bana Draco'nun hiper şarjını. Bakıyoruz Draco'nun hiper. on dördüncü seviyeden kolay. Kolay kolay. Arkadaşlar ben de ne yapayım biliyor musun? Hani kızın fotoğrafı Dubai'de işte bizden biri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu. Yeni araban sana ait işte bizden biri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler. Onun saksı var ya, ona bana edit yapsanıza. CapCut atın, ben CapCut'tan kopyalarım. Kazandık. Büyük ihtimal. Sen ne bana geliyor? Ama bak burada karlı olmak çok mantıklı. Umurtu almak da. Gol. Kızın fotoğrafı da iyiydi. İşte bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş onu. Kurabiye gibi yemişler onu. Keşke ultim olsaydı ya. Ha, alırdım ultimi atardım. Nasıl? Gol mu olmadı? Havadayken mi tuttu? Ne yaptı? Kazandık arkadaşlar. Ben şimdi Carl gireceğim. Arkadaşımı çağırdım. Ben de oynayacağım bakalım. O geldi.
Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşım metodunu fark ederim. Mete ağırlık top. Brawl Stars diyorsu da var mesela. Hmm, Arkadaşlar o. Hayır. Hadi. Öldü. Tamam. Mete. Arkadaşlar davet ettim gelmedi, o yüzden tekrar attım. E ben kim oynasam? Draco. Görevler. Ben buradan gidip çift hesaplaşma. O da üç. Ben çift oynuyorum hadi. Şöyle bir Lumi gelse çok iyi olur. Kardeşler belki güzel olabilirler. Oo, suyun dibinde ananas taşı. Sünger Bob Karapanto. Sakın karıştırma, pro değil. Sünger Bob Pan falan çok pro oynuyorlar. Lumi gitme bak.
Kat kat. Oo. Bu ne bot ya, bot. Bildiğiniz bot harfi var ya o. Kral. Buradan bir severim. Keşke şunları bize bedava verse. Ben çok Sünger Bob El Primo istiyorum. El Primo. Sayarım. Hu hu. Ben Carl oynayacaktım bana. Carl. Tarihim güzel nerede Carl? Biz de sandat dedi Carl. He he he. Yedik Carl. Çok iyi. Kızın fotoğrafı Dubai. Şey bizden buraya götürmüş onu. Yani kötü olmuş. Bu kurabiye gibi yemişler ona. Yeni arabam alalım. Kaç gündür Carl oynamıyor. Kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş mor kurabiye gibi yemişler onu. Ya. En azından üçüncüyüz. Kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş mor kurabiye gibi yemişler onu. Eğer arabam sana ki. Nasıl batık markası güzeldir. Hemen botlar var. Kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş.
Arkadaşlar canlarını azalttım ama öldüremedim. Öyle konuşmamazlığım geldi. Şuradan bunu alalım. Bak bunlar kayıt seviyesi bende önemsiz. Ben şurada. Oha. Hemen oynayayım bir daha. Fotoğrafını neyse bizden birileri git. Ona yani kötü olmuş mu? Kurabiye gibi yapmışlar onu. Arkadaşlar bu son maçım. Bu maçtan sonra video bitiyor. Abone olup like atmayı da unutmayın. Lütfen. Bak mister Beast'e ben yaşıyorum ha. Benim abonelerim mister Beast'i geçiyor. Şaka yapmıyorum. Ama mister Beast'i geçmesi için abone olmayı unutmayın. Bismillah. Var mı? Yani never. Yani kötü olmuş.
Ha. Kötü turbolar. Öteden her oyunun doğru yaptığımları öteden kötü turbolar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur abone olun bak. Arkadaşlarımın otuz dört abonesi falan var. Benim ise yirmi bir. Niye bana abone olmuyorsunuz? Benim neyim kötü? Soruyorum, benim neyim kötü? Arkadaşlar hadi görüşürüz. Abone olup like atın. Abone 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 olun. Ters düz takla, yumruğumu hakla, boş boş durma. Videomu like'la, abone olmayı unutma, yorumları hakla. Hadi görüşürüz.